Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Şükrü. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber YKS adına neler yaptığımı anlatacağım. Bugün Perşembe günü olduğu için Salı ve Çarşamba günü neler yaptığımı anlatacağım. Başlayalım. İlk başta Salı günü ben yeni başladım şuna. 3 adım TYT Türkçe paragraflarından. İlk başta sözlükte anlamda 2 test çözdüm. İkinci testte 5 doğru 4 yanlış. Önceki testte ise 10 doğru 2 yanlış. İyi, fena değil. Böyle yavaştan paragraf çözmeye çalışıyorum. İşte ondan sonra ilk adım problemlere başladım. İlk adım problemlerden de böyle zaten videosunu izlemiştim. Sayı problemlerinden 5 test çözdüm. Bir dakika baştan göstereyim size. Şunu kullanıyorum. Bir kardeşimin önerisiyle. Öncelikle şuradan bir test, zaten bunlar kolaydır. Şunlar fena değil. Şunlar da biraz onlardan biraz zor ama bunlar da kolay ve ortaya geçiyor. Şunlar sonra yavaş yavaş zorlanıyor. İşte bir boşum var şurada. Ondan sonra bak sonradan çözdüklerim var mesela. Süre tutmuşum mesela 20 dakikada mı çözdüm? Bir boş bir yanlış mı? O boşu mesela süre bittikten sonra şu soruyu tekrar uğraştım yaptım. Ondan sonra 14,5 dakikada da 9 doğru bir yanlış. Pardon, 8 soru var, nasıl 9? <laughs> Yanlış olmuş herhalde. 7 doğru bir yanlış. İşte şu da yani çarpanlara ayırma gibi bir soru işte sayı problemlerinde onu yanlış yapmışım. Şundan da şuradan da bir 8 soru, 9 soru pardon. Buradan da bir boşum var. İşte şuradan başka bu da boştu. Arkadaşa çözdürmüştüm. Öyle bitti işte. Toplam kaç test çözmüşüm? 65 soru var. 5 testtir büyük ihtimal. Aynı 6 test. Buradan 6 test. Başka şuna başladım. Kenan Kara'ya başladım. Kenan Kara'dan da kaç saat? 3,5 saat sürdü. 2 tane temel kavram videosu izledim. Yani şöyle göstereyim yavaştan. Bitti işte. Ondan sonra 1,5 saatte hız ve renkten ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikten yapamadığım soruları hemen şurada göstereyim bir dakika. Şunlar. Yani şunları önceden çözmüştüm. Yapamadığım sorular vardı. Bir de bir test vardı. En son test. Onu hemen göstereyim sizlere. 7. test değil. Şuradan kaçıncı test? Heh. Şu test değildi ya. Nerede? Bir dakika hemen size gösteriyorum. Şu testi büyük ihtimal. Aynen şu testi. Şu test 6'ydı. Yani şunu çözdüm. Şunun yapamadığım sorular çözdüm. Diğerlerinde de yapamadığım sorular çözdüm. Ve bir test, şundan bir test çözdüm. Onu göremedim de.
Bir testte böyle yapılmamıştı. Bir iki sorusu tek yapılmıştı. Diğerlerini çözdüm. İşte böyle yapamadığım soruları çözdüm. Bunu da çöpe atarım. Ondan sonra bu kadar. Salı günü 8 saat çalıştım. Ve çarşamba gününe geçiyorum. Çarşamba gününde de ya biraz geç kalktım. Saat 10 gibi başladım. Ondan sonra tekrar aynı şekil 3 adım TYT Türkçeden ne çözdük? Ondan sonra 2 test çözdüm. Hemen şuradan. 12 dakika vermişim. Çıkmış sorular bunlar. 7 doğru, 2 yanlış 9 soruda. Şunda da 8 doğru, 1 yanlış. 2 test çözdüm. Geç. Ondan sonra ne yaptım? Sayı problemlerinden ilk adımı bitirdim. Ondan sonra kesir problemlerine geçtim. Kesir problemlerinden de şeyin kampından gidiyorum. Bıyıklı matematiğin kampından ilerliyorum. Ve onun PDF'ini çıkardım. Birinci videosunu izledim. İkinci videosunu da 10 dakikasını izledim. İşte şuradan yavaş yavaş göstereyim soruları. İlk başta kendim uğraşıyorum. Ondan sonra hocadan izliyorum. Ha, bayağı güzel soruları var. Mesela şurada tekrar demişim. Hani yapamamışım soruyu, tekrar bakacağım. 22 tane soru çözmüş. 22'ye yakın işte soru çözmüşüz. Ondan sonra bir 4 soru daha, 4 mü? Dur bir dakika. Evet. Aynen, bir 4 soru daha çözdüm. İkinci videoya geçtim. 4 soru daha çözdüm ve bitirdim. Bu kaç saat sürmüş? Sözcükte anlam 40 dakika sürmüştü. Bu 2 saat sürmüş. Sonra geometriden şunu ikinci elciden almıştım. Çözülmüştü. Sözcükte anlam, sözcükte anlam diyorum. Doğruda açılar 4 test çözülmüştü. Böyle hani adam çözmüştü. Bu tik atanlar, hani tik atılan şeyler benim değil. Ve çözmüştü. Ben de hani tekrar üstünden geçip böyle yapmaya çalıştım. Hani öğrenmeye çalıştım. Sıkıntı yok, hani çok da önemli değil. Ondan sonra bu son testte bazı sorular vardı. Çözemediğim, onların videosunu izledim ve video anlatan hoca çok güzel anlatıyor. Hani gerçekten güzel anlatıyor. Ondan sonra bitti, hani geometrik kavramlar bitti Allah'a şükür. Ya tekrar video çözümleri, belki bir iki video izlerim. Bakalım ondan sonra neye bak. 1 saat 10 dakikada bilgi sarmaldan şöyle zor sorular zordu ya. Mesela bir testte bazen bir saatim 2 saatim gidiyor. Şuradan da şöyle şuradan karmaşık sayıların testini bitirdim. 6. sorudan başladım. Şu 6. sorudan başladım. 13. soruya kadar ve hani çözemediğim sorular bayağı vardı. Şu soruyu mesela çözemedim. Şu soruyu çözemedim mesela. Bayağı vardı. Şu soruyu çözemedim. İzledim ve anlamaya çalıştım. Ondan sonra şöyle şuradan da bir 10 soruya yakın çözdüm. 8. soruyu ve 5. soruyu çözememişim. Öyle bir 10 soru da buradan. Bu da 1 saat 10 dakika. Toplam 6 saate yakın çalıştım bugün de. Yani 2 gün ortalama 7 saat çalışmışım böyle. Bir gün 8 saat, bir gün 6 saat, ortalama 7 saat düşüyor. İşte öyle. Bugün de göz randevum var. Ona gideceğim. İnşallah öğleden sonra çalışacağım. Bakalım o zaman görüşürüz. Allah'a emanet olun.